Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, Almanya'dan emekli olanlara bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren üç nokta yetmiş dörtlük bir zam yapılacak emekli aylıklarına. Bu yaşlılık aylığı, malulük aylığı veya ölüm aylığı, yani dul ve emekli aylıklarına böyle bir zam yapılacak. Bu zamla birlikte de bazı etkileri olacak. Her yılın bir Temmuz'undan itibaren bu zamlar yapılıyor. İşte bu zamlar acaba Almanya'dan emekliyi nasıl etkileyecek? Bu videoda sizinle bunları paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Henüz Alman resmi gazetesinde yayınlanmadı ama bir önceki hükümet, yeni hükümet, S P D ve C D U'dan önceki hükümet Mart ayında, iki bin yirmi beşin Mart ayında yıllık olarak emekli aylıklarına üç nokta yetmiş dört zam yapılacağını Çalışma Bakanlığı duyurmuştu, medyaya duyurmuştu ama resmiyete binmemişti. Bununla ilgili olarak da yine eski hükümet, bir önceki hükümetin otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde bunlar yönetmelik değişikliği gerekiyor. Bunun için yönetmelik değişikliğini hazırladılar ve Alman hükümeti kabinesi de bunu otuz Nisan iki bin yirmi beşte kabul etti. Ancak henüz yürürlüğe girmedi bu üç nokta yetmiş dörtlük zam oranı. Neden? Çünkü aynı zamanda bu yönetmelik değişikliğinin Bundesrat dediğimiz Eyaletler Meclisi'nde Zustimmen, yani onaylanması gerekiyor. Ondan sonra da resmi gazetede, yani Alman resmi Federal Resmi Gazetesi'nde yayınlanması gerekiyor. Henüz yayınlanmadı ama bu önümüzdeki günlerde hem Bundesrat'tan geçecektir hem de resmi gazetede yayınlanacaktır ve bu şekilde bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren Almanya'dan emekli olanlara emekli aylığı ne olursa olsun, ister yaşlılık, malulük veya ölüm aylığı alsınlar, bunlara üç nokta yetmiş dört zam gelecek. Burada hemen belirteyim, yine kısaca o bilgiyi de verelim. Almanya'da emekli aylıkları nasıl hesaplanıyordu? İşte Almanya'da en çok çalışanın, yani çalışma veya isteğe bağlı sigorta ödenmişse yatırdığı sigorta bedeline göre, kazançlara göre, yıllara göre değişiyor bu. Elde ettiği kazanca göre bir Entgeltpunkte kazanç puanı veriliyor bunlara. Yıllara göre değişiyor tabii ki. Entgeltpunkte'den sonra da bir de Almanya'da çalışanların o yıl ortalama kazançlarına göre belirlenen bir rakam var. Bu da Rentenwert olarak isimlendiriliyor ki emekli aylığı değeri diyoruz. İşte bu değerle bu Entgeltpunkte, yani kazanç puanı ve Yan parametreler, diğer parametrelerin çarpımı ve hesaplanması sonucu kişinin brüt emekli aylığı bulunuyor ve bundan da daha sonradan Türkiye'de yok Türk emeklilik sisteminde ama burada Almanya'da bu şekilde hesaplanıyor. Brüt olarak hesaplanıyor. Bundan da sağlık sigortası primi, işte Zusatzbeitrag dediğimiz sağlık sigortası ek primi ve Pflegeversicherung dediğimiz bakım sigortası miktarları düşülüyor. Ondan sonra net emekli aylığı belirlenip ödeniyor. Yani sistem bu Almanya'da. Gördüğünüz gibi burada Entgeltpunkte ve Rentenwert dediğimiz yani emekli aylığı kazancı çok önemli parametreler. İşte bu şekilde belirlenen bu emekli aylıklarına da her yıl bir Temmuz'dan itibaren zam yapılıyor. Bu genelde Almanya'da enflasyon oranı veya çalışanların maaş artışlarına göre belirleniyor. Birkaç parametre var ama bu artışlar iki binden iki bin yirmi üçe kadar hem Batı eyaletleri hem de Doğu eyaletleri, yani eski eyaletler, yeni eyaletlerde farklı uygulanıyordu. Fakat iki bin yirmi üç yılında bunlar yüzde yüz bir denkleştirme sağlandığı için iki bin yirmi dörtten itibaren hem Batı eyaletleri hem Doğu eyaletleri için aynı oran uygulanıyor. iki bin yirmi dörtte örneğin geçen sene bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren bir önceki yıla göre yüzde dört nokta elli yedilik bir zam yapılmıştı. Her iki eyaletler için, yani hem Batı hem de Doğu eyaletleri için. Ancak yıllar içerisinde Almanya'da veya dünyadaki küresel anlamdaki ekonomik krizler veya ekonomik dengelerin değişmesi, yani konjonktürün değişmesi sebebiyle işte bu emekli olanların hayat standardı, yani alım güçleri düşebiliyordu. Onun için de yapılan zamlar, bu enflasyon oranında yapılan zamlar da kendilerine yetmiyordu. İşte bundan dolayı kanun değişikliğine gidildi ve dendi ki Almanya'da en az kırk beş yıl çalışan bir kişinin ortalama kazancıyla emekli olacağı aylığın yüzde kırk sekizinden aşağı olamaz bu emekli aylıkları. Böyle bir sınır belirlendi, kanunen belirlendi ve biz buna Mindestsicherungsniveau diyoruz. Yani asgari güvenlik sınırı diyoruz. Bu sınırın altında zam yapılamıyor veya emekli aylığı ödenemiyor. Tıpkı Türkiye'de işte bu ek kırk dokuzuncu maddeyle getirilen işte on iki bin beş yüz liranın altında olamayacağı veya on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın altında olamayacağı gibi bir sınır. Ama burada tabii ki direkt emekli aylığı olarak Türkiye'deki Ek hazineden ödenen bir miktar. Burada bu miktar belirlenirken bunun mutlaka kanunla belirlenmesi gerekiyor. Yani yüzde kırk sekizden aşağı olmayacak bu güvenlik sınırı dediğimiz, asgari güvenlik sınırı, Mindestsicherungsniveau dediğimiz bu sınırın kanunla belirlenmesi gerek. Bu da son yapılan kanun değişikliğine göre iki bin yirmi beşe kadar uygulanıyor. Ama iki bin yirmi beşten sonra, yani bu yıldan sonra ne olacak bilemiyoruz. Bununla ilgili herhangi bir kanun çalışması veya kanun değişikliği çalışması henüz bize yansımadı. Ancak eğer uzatılırsa bu uygulama devam edecek. Uzatılmazsa eski sisteme geri dönülecek. Kısaca özetlemek gerekirse bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren bu Rentenwert dediğimiz ki bir Temmuz iki bin yirmi dört ile otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında otuz dokuz lira otuz iki kuruş olarak uygulanan bu Rentenwert'e yüzde üç nokta yetmiş dört olarak zam yapılıyor ve bununla birlikte bu rakam, yani Rentenwert emekli aylığı değeri kırk lira yetmiş dokuz kuruşa çıkmış oluyor. Buna göre de emekli aylıkları bu oranda zamlanmış oluyor. Peki bu artış bizim emeklimizi nasıl etkileyecek, Almanya'dan emekli olan kişileri? Hemen şunu belirteyim ki her ne kadar Alman hükümet yetkilileri gerekse de Deutsche Rentenversicherung Alman Emeklilik Kurumu Başkanı'nın açıkladığına göre enflasyon oranının üzerinde bir zam yaptık diyorlarsa aslında çarşı pazar enflasyonunun bayağı altında kaldığını düşünüyorum. Bakın bununla ilgili olarak Alman İstatistik Kurumu'nun bir karşılaştırmalı tablosunu sizinle paylaşayım. Tabloda görüyorsunuz iki bin yılından iki bin yirmi dört yılına kadar yapılan zamlar ve enflasyon oranları karşılaştırılıyor. Gördüğünüz gibi yıllara göre değişiyor. En büyük değişiklik iki bin on beşten itibaren gördüğünüz gibi emekli aylığı zamları enflasyon oranının altında kalıyor. Fakat iki bin yirmi ikiye, yani iki bin yirmiden sonra en büyük zam da zaten yüzde beşin üzerinde bir zam yapılmıştı iki bin yirmi ikide. Burada enflasyon oranını resmi rakamları geçebiliyor, geçiyor. Fakat daha sonra düşüşe geçiyor. iki bin yirmi beşte de bu oranın tekrar enflasyon oranının üzerine çıkması sağlanıyor. Gördüğünüz gibi yıllara göre, yani enflasyon ve emekli aylığı artışları, zamları yıllara göre değişiyor. Ki yüzde iki nokta dört olarak iki bin yirmi dört Enflasyonu resmi olarak Almanya'da bu şekilde belirleniyor. İşte Alman hükümet yetkilileriyle Alman Emeklilik Kurumu Başkanı da bunu diyor. Yani yüzde iki nokta ikinin üzerinde biz üç nokta yetmiş dörtlük bir zam yapıyoruz diyorlar. Ama demin söylediğim gibi bu oran emeklinin hayat standardı veya alım gücünün maalesef yine üç nokta yetmiş dört zam yapılmasına rağmen benim kanaatime göre yine altında kalıyor. O zaman ne olacak? Elbette ki emekli olan kişi geçimini sağlamak için Almanya'da sosyal sistem olduğu için burada temel güvence yardımına, yani Grundsicherung im Alter dediğimiz buna başvurmak zorunda kalacak. Bu emekli aylığı değil, bir sosyal yardımdır. Elbette ki bununla tamamlamaya çalışacaktır. Bunun yanında tabii ki olumlu olumsuz etkileri olacak bu zamın. Nasıl diyeceksiniz? Emekli aylığı alırken eğer bir Grundsicherung dediğimiz sosyal yardım alınıyorsa, emekli bunu alıyorsa veya kira yardımı, Wohngeld gibi veya başka sosyal yardımlar alıyorsa bunlar belirli sınırların altındaysa ödeniyor, üst sınırları belirleniyor. Tabii ki bu zamla birlikte emekli aylığı artacağı için bu yardımların miktarı azalabilir veya tamamen kesilmesi söz konusu olabilir. Çünkü emekli aylığı artıyor ama resmi olarak bu üst sınırları geçmiş olabilirler. Buna dikkat etmek gerek. Böyle bir olumsuz sonucu olabilir. İkincisi ise vergisel açıdan. Medyada çıkan haberlere göre bu yıl, yani iki bin yirmi beş yılında yaklaşık yetmiş üç bin kişi, Almanya'dan emekli olan yetmiş üç bin kişi ilk defa vergi mükellefi olmak durumu söz konusu. Nasıl bu? iki bin beşten itibaren yapılan kanun değişikliğine göre, ki bununla ilgili çok geniş bir video yapmıştım. Bu değişikliğe göre emekli aylıklarının iki bin beşte yüzde ellisi ve kademeli olarak emekli olacağınız hangi yıldaysa ona göre kademeli olarak yüzde yüze kadarının vergiye tabi tutulmasını sağlıyor Almanya ve vergilendiriyor emekli aylıklarının. Bakın Türkiye'de emekli aylıkları kesinlikle vergilendirilmiyor ama Almanya'da böyle bir sistem var. Bu şekilde vergiye tabi olabilirsiniz. Çünkü neden? Yapılan zamla birlikte bu miktar artacaktır. Siz de vergi muafiyet sınırlarının üzerine geçmiş olabilirsiniz. Yani vergilendirme öncesi muafiyet sınırları, ki burada Almanya'da ikamet edenler için değişik. Almanya'da ikamet edenler eğer evlilerse veya bekarlarsa buna göre bir muafiyet sınırı var. Vergiden muafiyet sınırı var. Emekli aylığının vergiye tabi olan kısmı eğer bu muafiyet sınırlarını geçiyorsa o zaman vergilendiriliyor. Eğer altında kalıyorsa tabii ki vergi kesilmiyor bunlardan. Eğer üstüne çıkıyorsa bile Almanya'da ikamet edenler tam vergi mükellefi oldukları için bunlar belirli giderlerini bu vergiden düşebiliyorlar. Yani mahsup edebiliyorlar. Aynı zamanda da bu muafiyet sınırlarından faydalanıyorlar. Ama Almanya'dan emekli olup Türkiye'de ikamet edenler ise bundan faydalanamıyor. Çünkü onlar dar vergi mükellefi. Yani beşränkte Steuerpflicht oluyorlar. O zaman bunlar bu muafiyet sınırlarından da faydalanamıyorlar veya giderleri varsa bunu da vergi matrahından düşemiyorlar, mahsup edemiyorlar. Bundan dolayı onlar için tek geçerli, ister evli olsunlar ister bekar olsunlar, bunlar için geçerli sadece Türkiye-Almanya arasında yapılan ve bir bir iki bin on bir tarihinden itibaren yürürlüğe giren çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmasının on beşinci maddesi gereğince sadece on bin euroluk bir sınır söz konusudur. Bu ne artıyor ne düşüyor. Ama size yapılan ve Türkiye'de ikamet ediyorsanız, Almanya'dan emekli aylığı alıyorsanız herhangi bir emekli aylığı, yani yaşlılık aylığı olabilir, malulük aylığı veya ölüm aylığı, dul ve yetim aylığı olabilir. Bu vergiye tabi olan kısım on bin euronun üzerine geçiyorsa o zaman size Neubrandenburg Finanzamt dediğimiz Neubrandenburg vergi dairesinden vergilendirmeye tabi tutuluyor ve size Türkiye'ye vergi borcu yazıları gönderiliyor. Diğer bir konu ise dul aylıkları ile ilgili. Dul aylığı, yani ister Türkiye'de ikamet etsin isterse Almanya'da ikamet etsinler. Eğer Almanya'dan dul aylığı alınıyorsa ölen sigortalıdan dolayı bunların ek gelirleri, çünkü Almanya'da dul aylığı alırken ek gelirler hesaba katılıyor. Türkiye'de öyle bir sistem yok. Sadece eğer çalışıyorsa veya kendi çalışmasından dolayı bir emekli aylığı vesaire varsa yüzde yetmiş beş yerine yüzde elli alıyor ama yüzde ellinin altına düşmüyor. Ama Almanya'da böyle değil. Almanya'da eğer dul ek gelir elde ediyorsa, bu kendi çalışmasından dolayı bir emekli aylığı olabilir, ister Türkiye'de ister Almanya'da, veya bir kira geliri olabilir veya bireysel emeklilik olabilir veya hayat sigortalarından alabilir. Bu şekilde ek gelirleri var ise bunu Alman emeklilik sistemi hesaba katıyor ve belirli bir muafiyet sınırının üstünde kalıyorsa bu kısım, yani ek gelirler, o zaman bunun yüzde kırkı dul aylığından kesiliyor. İşte yapılan zamla birlikte dul aylığı yükselecek. Elbette ki muafiyet sınırı da yükselecek. Çünkü muafiyet sınırı nasıl hesaplanıyor dul aylıklarında ek gelirler açısından? Bu da yine demin söylediğim Rentenwert, yani otuz dokuz lira otuz iki kuruş otuz Haziran'a kadar, bu bir Temmuz'dan itibaren kırk lira yetmiş dokuz olacak. İşte bu rakamın yirmi altı nokta dört katı hesaplanıyor. Bununla çarpımıyla bu muafiyet sınırı belirleniyor ve buna göre de hesap yapılıyor. Yani bu sınırın üstünde mi kalıyor, altında mı kalıyor? Eğer dul aylığı alan, özellikle de büyük dul aylığı alanlar Yetime bakıyorlarsa, kendi öz çocukları yetim on sekiz yaşından küçük bir yetime bakıyorlarsa ve yetim aylığı da alıyorsa veya ölen eşinin den dolayı yetim aylığı alamayan kendi çocuğuna bakıyorsa on sekiz yaşından aşağı, elbette ki bunlara ek bir muafiyet sınırı daha ekleniyor. Her çocuk için bu demin söylediğim ve zamlanacak olan Rentenwert'in, yani bu kırk euro yetmiş dokuz olacak. Bunun beş nokta altı ile her çocuk için çarpımı sonucu bulunacak miktar bu dul aylığından alınan, yani toplam olarak diyelim ki hem dul hem yetim varsa o zaman otuz iki ile çarpımı sonucu bulunan rakamı geçen kısmın yüzde kırkı bu dul aylıklarından kesilecektir. Bu durumda ya dul aylığının azalması söz konusu veya dul aylığının tamamen kesilmesi de söz konusu olabilir. Bunu hesaplattırması gerekir. Almanya'dan ister Türkiye'de olsunlar ister Almanya'da olsunlar, bunlar bu hesabı yaptırmaları ve bunu nazara almaları gerekir. Böyle etkileri olacaktır yapılan zamın. Ben bunu sizinle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.